Hiç aklıma gelmedi.
Okuma şartları altında bu şehirdeyiz. Okuma şartları olmasa yani burada kalmayız yani.
Avrupa olurdu herhalde, güzel olurdu yani, imkanları iyi diye. Yoksa yani fazla bir düşüncem yok o kadar ama.
Almanya Bükreş.
Ben Almanya'da yaşamak isterdim.
Ben İtalya'da yaşamak isterdim.
Avrupa ülkeleri benim için daha iyi bir seçenek olurdu.
İsveç büyük ihtimalle.
Vallahi Türkiye dışında yaşamak istediğim bir yer yok.
Bugün sizlere Türkiye dışında nerede yaşamak istediğinizi soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız.
Yeniden kendi vatanıma dönerim ya.
Ben de.
Okuma şartları altında bu şehirdeyiz. Okuma şartları olmasa yani burada kalmayız yani.
Vallahi Avrupa olurdu herhalde, güzel olurdu yani, imkanları iyi diye. Yoksa yani fazla bir düşüncem yok o kadar ama Avrupa iyi olurdu. Herhangi bir ülkesi Avrupa'nın.
Neden peki?
Yani imkanları iyi. Biliyorsunuz zaten şimdi durumu. Herkes Avrupa. Hani buradan gitmek isteyen, hani kimse istemez, istemiyor. Yani Avrupa derken buradan kurtulalım gidelim diye değil. İyi imkanlar verirse gideriz ama yine gelirdik. Giderdik gelirdik yani. <laughs> O şekilde olurdu.
Almanya Bükreş. Oranın güzelliğini merak ediyorum. Oranın kültürünü çok beğendiğim için orada yaşamak istiyorum. Oranın medeniyetini gördüm, beğendim. Hem yemekleri, kültürü çok güzel olduğu için orada yaşamak isterim.
Ben Almanya'da yaşamak isterdim.
Ben İtalya'da yaşamak isterdim.
Benim bölümüm psikoloji. Orada da şartlar daha iyi. O yüzden Almanya'yı isterdim.
Benim bölümüm mimarlık. O yüzden İtalya'da eğitimleri daha iyi olduğu için orada yaşamak isterdim.
Benim için yani Avrupa ülkelerinin yaşam standartları tabii ülkemiz gelişmekte bir ülke olan bir ülke için tabii Avrupa ülkeleri benim için daha iyi bir seçenek olurdu. Yaşam şartları olsun falan filan. Yani Avrupa ülkeleri olsun ama yine Türkiye'miz güzel ya.
İsveç büyük ihtimalle.
Neden peki?
Nasıl diyeyim? Hem doğası güzel, hem tarıma elverişli gibisinden. Doğası güzel, tarıma elverişli, yeşillik falan. Daha rahat, huzurlu.
Vallahi Türkiye dışında yaşamak istediğim bir yer yok. Hatta Bolu dışında yaşamak istediğim bir yer yok. Benim için burası güzel bir yer.
Vallahi Türkiye dışında.
Evet.
Hiç aklıma gelmedi. Düşünmüyorum.
Avrupa falan.
Düşünmüyorum.